İstanbul Boğazı'na tüp geçit ihalesini başlatıyor. Tüm katılımcılarımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şartlarımızı biliyorsunuz. Biraz sonra herkes projesini anlatacak, ücretini bildirecek. Hazırsak başlayalım.
Hazır.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Biz bir Amerikan firmasını temsil ediyoruz. Bilirsiniz, Amerikalılar bu konuda uzmandır. Biz İstanbul'a çok farklı bir tüp geçit projesi yapmak istiyoruz. Bunun için de öyle çok değil. yirmi milyar dolar bütçe teklif ediyorum. Teşekkürler.
Tamam, biz teşekkür ederiz. Not alalım lütfen. Evet, buyurun, şimdi de sizi dinliyorum.
Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, biz Japonya'dan geliyoruz. Biz firma olarak dünyanın pek çok yerine büyük projelere imza attık. Şimdi de teknolojinin son imkanlarını kullanarak bir tüp geçit yapmak istiyoruz. Bunun bütçesi ise e, on milyar dolar.
Tamam, size de teşekkür ederim. Bunu da not alalım. Evet, buyurun. Şimdi de sizi dinliyorum.
Biz Trabzon'dan geliyoruz. Acayip de kafamız çalışır. Bize on bin dolar yeter.
on bin dolar yeter mi?
Yeter değil mi lan?
İyi de on bin dolarla nasıl yapacaksınız tüp geçidi?
Şimdi ben Anadolu yakasından başlayacağım denizin altından kazmaya. Dursun da Avrupa yakasından başlayacak kazmaya. Ha böyle gelip tam ortaya buluşacağım.
İyi de ya tam ortada buluşamazsanız ne olacak?
Daha ne arıyorsunuz? Bir tüp geçit maliyetine iki tüp geçide sahip olacaksınız da.
Aferin ulan, acayip kafan çalışıyor.
Efendim bizim orada ağaç motoruyla <laughs> Hasan emice parmağını kesiyor. Tabii on kişi toplanıyor, parmağı kapayla saraylar, sarmalaylar. Doğru Karadeniz Tıp Fakültesine masanın üzerine işte hoca geliyor. Parmak ortada, parmağı kesilen adam ortada değil. Hoca diyor ki parmak kimin? Ya adam, <laughs> adam köyde, parmak ortada. Bu, <laughs> bu yaşanmış bir olaydır. Hayatta böyle bir şey <laughs> ilk defa duy ilk defa duydum. <laughs> Sakın bana hemşerilerim kızmasın. Bu yaşanmış maalesef. Temel kamyonuyla yola çıkmış. Bakalım başına neler gelmiş. Ben de merak ediyorum. <laughs>
Ula bu deminden beri ne dönüp durur burada?
Ula direksiyonun başına uyudu mu yoksa ya?
Dur bakayım, neyse. Bakarım şimdi.
İyi günler. Hayırlı yolculuklar diyeceğim ama teminden beri bu kavşakta böyle donuk durursun ulan. Niye?
Ya kusura bakma memur bey. Ha o kaybana sol sinyal takıldı da.
Nasıl?
Şimdiki fikrayı anlayanlar anlamayanlar anlatsın. <laughs>
Ya Dursun, içimde bir sıkıntı var. Havalardan mıdır, nedendir bilmiyorum.
Ula canım niye sıkılıyor Niyazi ya? Ben sana komik olay anlatırım, neşeleniyorsun ya.
Ulan komik bir şey olsun da yani böyle bir sıkıntılardan, stresten bir kurtar beni ya.
Ula sağ istersen benim başıma geçmiş bir olay anlatayım mı?
E anlat.
Ula geçenlere arkadaşlarla gittik maç oynamaya, halı sahaya. Tabi sahaya bir çıktım. Bir çalım, iki çalım, üçüncü çalımı attık, tekmeyi yedik. Ula düştük yere, ayak oldu davul. Akşam geldik eve böyle sakat sakat oturduk. Nenem geldi başım, ooo uşağım ayağına ne oldu filan. Bir yaygara kopar dedim, ne nene ayağım şişti. Dedi uşağım dedi hiç merak etme. Ben içeriden dedi biraz misirini, biraz hapsikoli, biraz zeytinyağı korukla dedi, bir sararak dedi sabaha kadar hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ben de dedim aç ulan nene. Bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da dedi etmez olur mu ilk dedi uşağım. Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu. Ederuka hiçbir şey kalmaz dedi bu. <laughs> Sen galiba anlamadın.
Anlamadım.
Bak bir de anlatayım sana.
Anlat, bir daha anlat.
Ha, bak. Şimdi ben gittim top oynamaya maça. Sakatlandım düştüm yere ayak oldu davul. Ha. Geldim eve. Nene dedi bak ayağına ne var? Dedim hacı nene ayağım şişti. O da dedi ki uşağım hiç merak etme. Ben ha içeriden getiririm dedi biraz hapsikoli, biraz misirini, biraz lahana dedi sararık ha hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ula ben de dedim hala nene bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da bana ne dedi biliyor musun? Ula etmez olur mu ilk dedi. İneklerin ayakları sakatlanıyordu eskiden. Ederuk ha hiçbir şey kalmaz dedi bana. <laughs> Ula kafa değil ki ula jeton düşmeye ki. Ula Niyazi. Ula bir dinle beni bir anla boyunda ula.
Dinliyorum da.
Ula ben gittim maça.
He.
Bir tekme yedim düştüm yere ayak oldu davul. Geldim eve. Ayak şişmiş. Nene dedi bana ayağına ne var? Dedim ayağım şişti. Ula dedim şu an ben ha biraz misrek mi? Biraz hapçikoli, biraz misirini sarayım dedi. Hiçbir şey kalmaz dedi. Ula dedim nene. Bunu daha önce kimseye ettiniz dedim ha. O da bana ne dedi biliyor musun? Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu. Ederuk ha ceserdi. Yani nene beni sığır yerine koydu. Sığır yerine anladın mı? <laughs> Anladım ya evet anladım ne?
Ee, ulan ben seni anlamadım ulan.
Hey Allah'ım! Ulan anlamazsan niye gülüyorsun iki saat bu?
<laughs> Ee, ulan Dursun ben seni anlamadım. Kendi eşek ruhum ben gülüyorum da.
Ya kafaya yemiş bu adam.
Efendim bazen birinin beş para etmediğini söyleriz. Bu beş para nedir? Nasıl ölçülür? Beş para etmediğini nasıl anlarız? Gelin temelden temelce matematik.
Ulan Temel, bu aralar biraz dalgın gidiyorsun, niye?
Bizim Fadime'den boşanmaya karar verdim.
Niye ula?
Ya niye olsun? Üç senedir evde ne bulursa, eline ne geçerse bardak, tabak, çanak kafama fırlatıyor.
Peki o zaman üç senedir niye boşamadın hani?
Yeni yeni isabet ettirmeye başladı da.
Değil mi? Ya Fadime gelin iyiydi ya. Boşanmandan.
Ya bırak ya, neresiydi? Beş para etmez ya. İstersen ispat edeyim sana onu.
Nasıl yani?
Aa, hop, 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 hop. Ha, gel. Selamun aleyküm Cemal.
Aleykümselam ulan, ne oldu?
Cemal, ya beni sen kaynanamın köyüne kaça götürürsün?
Ha. Kaça götüreceğim lan? Beş liraya götürürüm.
Beş liraya.
Ha.
Ben hanımla binsem arabana, ikimizi kaça götürürsün?
Ha. Gene aynı paraya götürürüm, beş lira da.
Bak gördün mü? Ben sana demedim mi beş para etmez diye? Haklısın.
Efendim e, köpekler insanın en yakın dostudur. Benim de var, çok severim. Çok sadıktır. Köpeklerle ilgili diziler, filmler yapılmıştır. Bunların en ünlüsü de Leslie'dir, biliyorsunuz. Bir konuşmadığı kalmıştı. Temel sevdiği köpeğiyle gezintiye çıkmış, sevmediği biriyle karşılaşınca bakalım aralarında neler olmuş. Ben de merak ediyorum. <laughs>
Ula, ha o kanlı bıçaklı olduğum Dursun değil midir? Ya sinir olayım bu adama. Yürü, yürü Karabaş, yürü. Ula Karabaş sakın ısırmayasın ha. Kuduz falan olursun ha.
Ula bu eşekle beraber nereye gidiyorsun?
Ula Dursun bu çöpekti da. <laughs> Bakıyorum eşekle çöpüğü da ayırt edemiyorsun. Ne kadar cahilsin.
Ula sana ne oluyor? Ben zaten sana sormamıştım ki köpeğe sormuştum.
Yürü Karabaş, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.